Hiç zamanında geldiğini gördün mü? Hiç. Bak saate bak.
Hayırdır? Komiser seni mi yolladı? Hı? Siz ne ara ilerlettiniz samimiyeti bu kadar ya? Ha, tabii doğru ama doğru. O senin şeyin sayılır değil mi? Damadın sayılır.
Zırvalama lan. Bir saniye düşünmeden diğer gözünü de alırım senin.
Yalan mı? Gülayşe'yi Barbaros'a vermedin mi? Abisi.
Hoş geldiniz. Buyurun menü.
Eyvallah. Artık bir döner ısmarlarsın ha Ali. Zamanında ben seni az beslemedim. Hı? Sıra sende. Hı?
Selamünaleyküm Nermin Hanım. Ne yersiniz?
Bir şey istemiyorum. Çabuk söyle, Lara nerede?
Çok heyecanlısınız Nermin Hanım. Önce parayı konuşalım değil mi? Bak parayı duyunca bardak bile heyecanlandı Nermin Hanım. Çok pardon. Pardon birader. Peçeteyi uzatabilir misin be?
Nermin Hanım. Şuradan peçeteyi bana uzatabilir misin?
Teşekkürler.
Lan Nermin'le Zıpkın'ın ne işi var burada? Ha? Ne tezgahlıyorsunuz lan siz?
Barbar yarın sabah erkenden seninle buluşacakmış. Beni imtihan ettiği mekanda beklesin dedi.
Ya. Yok. Ben bu oyunu oynamam Ali. Damadına söyle. Benimle oyun oynamaya kalkmasın. Aklını alırım onun aklını. Oyun benim işim.
Kendin söylersin sabah.
Hadi. Artık söyle şu kızın yerini. 10 milyon alacaksın.
10 milyon istemiyorum ben. Bence sen en iyisi kimi koruyorsun onu söyle. Nermin Hanım. O gece arabanı kim kullanıyordu? Söyle.
Kaç kere sorarsan sor. Cevabım aynı. Ben hiçbir şey yapmadım. Kimin yaptığını da bilmiyorum. Beni rahat bırak artık.
Sonuç?
Nermin Çatal'ı tanımıyor.
İlk defa gördüm. Net.
Tam tahmin ettiğim gibi Nermin değil. Tamam neyse konuşuruz, kapat. Buyurun çorbalarınız. Ezan da okunmak üzere zaten.
Hayırlı iftarlar.
Sağ olasın.